İnsan beyni sonsuzluğu kavrayabilir mi?
Güzel yüzlüm, nur yüzlüm, Allah'ın ihtişamının muhteşem bir damgası o. Yani hiç açıklaması yok. Yani mesela bizim evren ucu bucağı yok. Çok büyük. Uzaktan bakıldığında bizim evren toplu iğne başı kadar <laughs> görünüyor. Ne diyelim artık? O evrenin bak toplu iğne başı kadar görünüyor. O toplu iğne kadar başı kadar olan yeri aynı evren büyüklüğünün içinde olduğunu düşün onun. Aynı evren büyüklüğünün içinde olduğunu düşün. Ve bunu zincirleme devam ettir. Allah'ın büyüklüğünü oradan anla. Ucu bucağı yok. Yani beynin, aklın alacağı bir şey değil. Ya, muazzam bir olay.